Diyanet İşleri Başkanlığımızın iki bin yirmi beş yılı Hac organizasyonu kapsamında Hac ve Umre Hizmetleri Genel Müdürlüğümüzün plan ve koordinasyonu çerçevesinde Sağlık Ekip Başkanlığı olarak çok kıymetli vatandaşlarımıza sağlık hizmeti sunmaktayız. Sağlık Ekip Başkanlığı olarak bünyemizde bu yıl Mekke Diyanet Hastanemizde on altı poliklinik, yirmi bir uzmanlık dalında toplam yirmi yedi branşta hastalarımıza hizmet sunmaktayız. Buna ilaveten Mekke'de Diyanet Hastanemizin yanı sıra on üç sağlık ocağımız, Medine'de ise üç sağlık ocağımız vatandaşlarımızın hizmetindedir.
Hastanemiz birinci bas-, basamak bir hastane. Poliklinik ağırlıklı ve acil hizmet sunuyoruz. Yataklı olan kısmımız çok ağır hastaları almadığımız bir yataklı kısım. Yine yoğun bakımımızda birinci basamak yoğun bakım hizmeti sunmakta. Yaklaşık olarak yüz geliştirdiğimiz zaman da yüz on beş yatağa kadar çıkabiliyoruz. Girdiğimizde bizi acil karşılıyor. Acilde uzman doktorlarımız hizmet veriyor ve, e, pratisyen hekimlerimiz var.
Acil serviste en çok problem olan birkaç konu üzerinde durmak istiyorum. E, hacılarımızın özellikle sıcak çarpması ve güneş çarpmasından korunması için ibadetlerini daha çok serin saatlerde ya da tercihen gece saatlerinde yapmalarını, gündüzün güneşin sıcak olduğu saatleri daha çok istirahate ayırmalarını tavsiye ediyoruz. Peki sıcak çarptığını nasıl anlayacaklar? Öncelikle şuur durumu değişiklikleri, bulantı, kusma, yüksek ateş, daha ilerleyen dönemlerde havale geçirme gibi ağır semptomlar ortaya çıkabilir. Ek olarak birinci ishal vakaları çok sık görülüyor. Dolayısıyla e, şişe suları tercih etmenizi tavsiye ediyoruz.
Biz yedi yirmi dört saat uygulamasıyla çalışıyoruz bütün hastanemizde. Hastanede acil gözlemimiz var. Burada günübirlik yatışlarla takip yapılabiliyor. Daha sonra aynı kat üzerinde eczanemiz var. Eczanede hizmetlerimiz ücretsiz. Aynı zamanda eczanemiz hem servislere hem de sağlık ocaklarına da hizmet sunuyor. Bunların dışında laboratuvar hizmetimiz var. Röntgen ve ultrason, E K G ve eko da çekimlerini yapabiliyoruz. Genellikle kısa süreli yatırdığımız hastaları servise a-, alma yönündeyiz. Bir de yoğun bakımımız var. Bunda da yine, e, dediğim gibi birinci basamak yoğun bakım olarak hizmet sunuyoruz. Peki ağır hastalarımıza ne yapıyoruz? Yani ameliyat gereken, anjiyo gereken hastalarımıza Suud hastanelerinin devlet hastaneleri mevcut. Bir de özel hastaneler, Suudların özel hastaneleri mevcut. Bu hastalarımızı biz oraya sevk ediyoruz ve gerekli, e, bakımları, tedavileri hepsi düzenli bir şekilde orada yapılabiliyor.
Hep böyle bir şüphe vardır. Bizim sağlık yönünden acaba bir eksiğimiz oluyor mu diye, Suud hastaneleri yönünden bir eksiklik var mı diye. Hayır, herhangi bir eksiklik yok. Dünya standartlarında çalışan hastaneler mevcut. Özellikle de yaptığımız anlaşmalarla da mesela kalp krizi geçiren bir hastayı hotline'la direktman anjiyo yapılan merkeze sevk edebiliyoruz. Ya da ameliyatı gerekiyorsa, Allah korusun travma oldu, kırık oldu veya başka bir şey oldu, bunları hemen Suud hastanelerine nakledebiliyoruz.
Türk hacılar için dünyada emsali bulunmayan bir şekilde Mekke'de hizmet veren bu hastanede pek çok branş gibi biz de ortopedi uzmanları olarak aktif görev yapıyoruz. Hac ibadetinin zaten içinde olan meşakkat kısmının özellikle ileri yaş grubunda altta yatan hastalıkların alevlenmesine sebep olduğunu görüyoruz. Özellikle diz kireçlemesi, kalça kireçlemesi, bel sorunlarında hastaların umre ve hac e, vazifelerini yaparken e, karşılaşılan e, ağrılar, hareket kısıtlıkları, basamama, yürüyememe sorunlarında e, biz medikal olarak ve gerekirse cerrahi olarak tedavi veriyoruz.
Bildiğiniz gibi böbrek taşları vücutta, böbreklerde kristallerin birleşmesiyle oluşan bir hastalık. Ve hac ibadeti sırasında aşırı hareket, susuzluk, sıcak iklimden dolayı bu taşların oluşumu ve hareket etmesi de e, görülebilen bir durum. Bu durum için alınabilecek tedbirleri şöyle sıralayabiliriz. Bir kere su alımına dikkat etmek lazım. Özellikle tavaf sırasında, Arafat'ta, Mina'da sıvı alımına dikkat etmemiz lazım. İdrar rengimizin açık sarı olması lazım. Eğer turuncuysa, koyu sarıysa demek ki biz az su alıyoruz. Sıvı artı, alımımızı arttırmamız lazım. Şekerli gıdalardan, asitli gıdalardan kaçınmak lazım. Aşırı proteinli, aşırı tuzlu gıdaları tüketmemek gerekir. Bunlar çünkü taş oluşumunu artırabilir. Bazen böbreğimizde küçük bir taş hac sırasında çok başımızı ağrıtabiliyor. Acil müdahale gerekebiliyor. Bu şekilde önlemimizi alalım.
Hacılarımız burada bize genellikle öksürük şikayetiyle gelmekteler. Bir kısmı zaten eskiden koah astım olan hastalarımız bunların. Hastalarımız buraya geldikten sonra da sıcaklık değişimleri konusunda, kuru hava konusunda dikkatli olmalılar. Özellikle ani sıcaklık değişimleri akciğer savunmasını bozabildiği için hem enfeksiyonlara hem mevcut hastalıklarda ataklara sebep olabilmekte. Onun için de hacılarımız özellikle sıcaklık değişimlerinin çok fazla olmadığı saatlerde görevlerini yapmayı tercih ederlerse bu onları korumuş oluruz.
Hac döneminde ortaya çıkabilecek ruhsal sorunlar aslında kişinin ya önceden var olan ruhsal rahatsızlıklarının bir nüksü şeklinde olabilir ya da hac görevi sırasında ortaya çıkan bir takım değişiklikler olabilir. Yoğun bir tempoda ve kişinin alıştığı yaşam biçiminin dışına çıkaraktan yaptığı bir ibadet dizisi olduğu için temponun artışı hacı adaylarında hem fiziksel hem ruhsal bir takım sorunlara yol açabiliyor. Dolayısıyla Kişi hem fiziksel hem zihinsel anlamda kaldırabileceği tempoda bir hac görevi yapması en makul gibi görünüyor.
Kıymetli hacı adaylarımız, öncelikle burası çok güneşli bir ortam ve çok sıcak. Aynı zamanda çok partiküller de var. Güneş gözlüğü öneriyorum. Çünkü ultraviyole burada çok fazla ve hani hastalarımızın gözünü oldukça olumsuz etkileyebiliyor. Yine kontak lens kullanan adaylarımızın da muhakkak yine yanlarında gözlük getirmesini tavsiye ediyorum. Tavaf ve say alanlarında çok fazla kalabalık oluyor. O nedenle fiziksel temasa bağlı çanta ya da dirsek gibi göz yaralanmaları da olabiliyor. O nedenle bunlara karşı da dikkatli olunmasını öneriyorum.
Rabbimizin verdiği en büyük nimetlerden birisi de kalptir. Öyle ki kalbimiz günde ortalama yüz bin adet atmakta, bedenimize can taşımaktadır. Ancak bazen ara ara kalbimizde bazı ritim bozuklukları, düzensizlikler olabilmektedir. Bunlar da kendini çarpıntı şeklinde gösterebilmektedir. Bu düzensizlikler kalbin yavaşlaması olabilir, kalbin hızlanması olabilir veyahut da teklemesi olabilir. Peki kişi kendinde kalp krizi olduğunu nasıl anlar, nasıl hisseder? Öncelikle en çok olarak kalbinde, göğsünde, e, göbek çizgisinden alt çeneye kadar yanıcı, sıkıştırıcı, ezici vasıfta ağrı hissedebilir. Ani ve hızlı yükselen bir ağrıdır bu. Bu ağrı neticesinde soğuk terleme, bulantı, kusma olabilir. Vakit kaybetmeden bize başvurmanızı isteriz, temenni ederiz.
Hac ibadeti yaşlılar için özellikle kırılgan, düşkün ve demans hastalığı, Alzheimer hastalığı olan yaşlılarımız, bireylerimiz için fiziksel ve zihinsel olarak yorucu bir ibadet olabilir. Bu nedenle hem tıbbi hem dini açıdan bireyin durumu değerlendirilerek e, karar verilmeli. Gerekirse vekaleten hac alternatif olarak düşünülmelidir hacca başvurmadan önce. Ayrıca aşılar önem arz etmektedir. Yaşlılarımızın meningokok, grip ve pneumokok aşılarını yaptırmış olmasını e, önemle vurguluyoruz. Demans hastalarının güvenliği özellikle önem arz etmektedir. Kalabalıkta kaybolma riski maalesef çok yüksektir. Kimlik bilgilerini içeren bileklik veya kart taşımaları sağlanmalıdır. Ve yaşlılarımız sürekli refakatçi gözetiminde olurlarsa çok iyi olur.
Hacı adaylarımızda bizim en sık karşılaştığımız enfeksiyonlar özellikle su ve gıda ile bulaşan gastroenterit dediğimiz e, besin zehirlenmeleri vakalarıdır. İkinci sıklıkla karşılaştığımız vakalar solunum ve damlacık yoluyla bulaşan enfeksiyonlardır. Bunun sebepleri arasında sayın, tavafın, tıraşın vesairenin yoğun olması ve gerekli enfeksiyon önleyici tedbirlerin alınmamasından kaynaklanmaktadır.
Hacılarımızın baş dönme şikayetleri ve burun kanamalarında özellikle bize başvurmalarını rica edeceğim.
Ee, baş dönme şikayetleri burada olması şart değil. Yurdumuzda da Türkiye'de baş dönme şikayeti yaşamış hastalarımız buraya geldiklerinde sıcak, tabii ki aşırı yorulma, uykusuzluk, aşırı efor sonrası bu şikayetlerin artmalar, bazen ibadetlerinde aksamalar gerçekleşiyor. Bunları tabii vaktiyle bize gelirse tedavi süreci olan bir sıkıntıdır bu baş dönmeleri. Erken tedaviye başlarsak önlem alıp daha e, ibadetlerini kolaylaştırabiliriz. Bir de burun kanamalarına değinmek istiyorum. Burun kanaması geçmişte olan veya hiç olmasa da burada olanlar mutlaka bize gelsinler. E, tansiyon şikayeti olan, kan sulandırıcı alan hacılarımız, e, bunun dışında bir takım tabii alerjik şikayetleri olanlar, e, havaların sıcak ve aşırı klimalı kuru ortamlar bu tür e, kanamaların daha sık olmasına sebep oluyor. Böyle durumlarda tabii ki ibadetlerin aksamaması ve e, ciddi sorunlara varmaması açısından önlemler alıyoruz.
Bildiğimiz gibi hac ibadeti aslında bedenen yapılan çok zor bir ibadet. Bedenimizi mümkün olduğu kadar hacca hazırlık aşamasında sağlıklı bir şekilde korumalıyız. Günlük aktivitelerimiz içerisine baktığımızda aslında normalde bir e, otobüs durağından Kabe'ye gitmek, Kabe'yi tavaf etmek ve tekrar otobüs durağına gelmek dokuz bin on bin adım olmaktadır. Günlük yirmi dört saat içerisinde aktivitelerimizde koyduğumuzda bu on beş bin adımı geçmektedir. Zaten bizim de hastalarımıza rutin önerdiğimiz aktivite sınırı budur. Bunun daha fazla üzerine çıkmayı tavsiye etmiyoruz. Özellikle daha fazla yorgunluk oluşması, alt ekstremitelerde eklem ağrılarına, kas kramplarına, fazla e, şişliklere neden olabilir. Hastaların dengeleri bozulabilir, hastalar düşebilir. Bunlara karşı daha dayanıklı olabilmek için daha fazla aktivite yerine hastalara dinlenmeyi tavsiye ediyorum. Son olarak da özellikle ihramlı erkek e, hacılar kemer e, göbek bölgesinden yapmaları gerekmektedir. Çünkü daha aşağıdan yaparlarsa beşinci meralgia parestetika dediğimiz uyluk ön yüzünde sinir hasarına bağlı şiddetli uyuşma, yanma, karıncalanma şikayetiyle gelen hastalarımız oldu. Bu konuda da dikkatli olmalarını öneriyorum.
Sizi şu anda beyin damar hastalığıyla ilgili kısmen de olsa bilgilendirmek istiyorum. Neler yapılması gerektiği konusunda. Anlatacağımız şey inme, halk arasında beyin damar tıkanıklığı olarak bilinmektedir. Özellikle beyin damar tıkanıklığı olunca neler yapmalıyız? Size bundan kısmen de olsa bahsedeceğim. Biz nörologların sevmiş olduğu bir tabir var. Time is brain dediğimiz, yani zaman beyindir. Neden zaman beyindir? Çünkü bir felç geliştiğinde hızlı bir şekilde müdahale edilmesi gerekiyor. Müdahale edilmese kısa zamanda sinir hasarına sebep olabilmekte. Yabancıların fast dedikleri, yani hızlı anlamına gelen F A S T şeklinde vurguladıkları bir akrostiş var. Şöyle ki fast, F dediğimiz özellikle yüzde kayma.
Yüzde eğer bir hastanın baktığınız yere düşmüş, yüzünde bir kayma varsa ya da vücudunun bir tarafında kol ya da kol ya da bacak ikisi beraber de olabilir. Eğer bunlarda bir güçsüzlük varsa e, ve aynı zamanda kişide normalde konuşma bozukluğu varsa, gerek konuşmanın içeriği olabilir, gerek saçma sapan olabilir, anlamsız konuşma olabilir. Eğer bu tip durumlar varsa mutlaka ve mutlaka time dediğimiz son kısmına dikkat etmemiz lazım. Hiç zaman kaybetmeden mutlaka ekipteki e, onları hacca getiren, onlarla ilgilenen kişiyle mutlaka irtibata geçirip e, tarafımıza ulaştırılması gerekiyor.
E, bilindiği gibi kronik böbrek yetmezliği kronik hastalıkların artışıyla beraber e, artış gözlenmekte. Özellikle hacı adaylarımızın kutsal topraklarda mevcut hastalıkların tedavilerine özen göstermeleri, ilaçları düzenli kullanmaları, e, bunun yanında e, çok fazla su kaybı yaşayacaklarından dolayı özellikle hipertansiyon için kullandıkları e, idrar söktürücülere dikkat etmeleri, beslenme veya sıvı kaybına bağlı herhangi bir problem yaşadıklarında da mutlaka en yakın sağlık birimine başvurarak olası bir akut böbrek hasarından kendilerini korumaları gerekmektedir. Kronik böbrek yetmezliği hastalarımızın da yine aynı şekilde hastalıkların e, sürecinin daha da fazla ilerlemesini önlemeleri açısından tedavi e, ve tavsiyelere mutlaka uymaları uygun olur.
Ee, özellikle e, zamanımızda, günümüzde şeker hastalığı malum oldukça fazla. E, hacılarımız, özellikle de şeker hastalığı olan hacılarımızın e, dikkat etmesi gereken bir takım kurallarımız olmalı. İlaçlarını düzenli olarak almalarını öneriyoruz. Sıklıkla kan şeker ölçümlerini yapmalarını istiyoruz. Hacılarımızın burada beslenmelerine biraz daha dikkat etmeleri gerekiyor. Sıvı alımına dikkat etmeleri gerekiyor. Zira ara öğünlerine ve ana öğünlerine atlamamaları gerekiyor. Öğün atlandığı zaman ya da ilaçlarını almadıkları zaman kan şekerlerinde düzensizlikler oluyor ve e, sıvı kaybıyla birlikte çok çabuk şeker komasına kadar gidebilecek e, değişiklikler görülebiliyor. Yine bir diğer durum, ayak bakımı hakkında hacı adaylarımızı uyarmak istiyoruz. Şeker hastalarımız malum ilerleyen dönemlerde e, ayaklarda uyuşma, karıncalanma gibi çeşitli komplikasyonlar görülebiliyor. Burada e, enfeksiyonlara yatkınlık olabiliyor. E, dolayısıyla da ayak bakımlarına mutlaka dikkat etmeleri lazım. His kaybı olan hacılarımızda sıcak suyla abdest alması neticesinde e, maalesef yanıklar görebiliyoruz. Hacılar tabii ki bu hissetmedikleri için bir anda e, ayak yanıklarıyla karşı karşıya kalabiliyorlar. Bunlara biraz daha dikkat etmek gerekiyor.
Kısacası sağlığınız bize emanet, biz de elimizden gelenleri yapıyoruz.
Hac ve Umre Hizmetleri Genel Müdürlüğü.